Öncelikle merhaba değerli dostlar, ben Feyyaz Dursun, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz yer Ağrı Doğubayazıt ve maalesef yine kar yağıyor. Hem de şiddetli bir şekilde kar yağıyor. Gördüğünüz gibi koçlarımız da dışarıda, yerimiz olmadığı için dışarıda hayvanları bırakıyoruz. Allah nasip ederse hayvanlarım için seneye artık güzel bir yer yapmayı düşünüyorum. Bugün canlı kilo acaba Gaziantep, Erciş, Siverek'te ne kadar varsa bilginiz, bana da bilgi aktarırsanız sevinirim. Ve hayvanları içeri koyma zamanı. Evet arkadaşlar, hayvanları yavaş yavaş içeri koyuyoruz. Vallahi maalesef çok kar yağıyor ya. Bir de bastırmış ya. Felaket yağıyor ya. Berekettir, berekettir. Kar hayattır. Kar her şeydir. Kar her şeydir. Kar her şeydir. Evet arkadaşlar, kar her şeydir. Kar hayattır. Vallahi yerimiz olmadığı için arkadaşlar maalesef hayvanlarımızı dışarıda bırakıyoruz. Ve gördüğünüz gibi <clears throat> hayvanlar sırılsıklam olmuş. Bir de bak dışarı bak, dışarı bak. Kar nasıl yağıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu da benim köpeğim. Bu da benim köpeğim. Orada dişi köpek var. 5 tane yavrusu var. Size onları da göstereyim arkadaşlar. Bu da benim köpeğim. 5 tane yavru doğurmuş. Evet arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yepyeni videolarla karşınızda olacağız. Allah'a emanet olun.